Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda anlattık. Şimdi tekrar anlatıyoruz. Bir banyonun eğer banyoda fayansların arasında ya da su giderinin kenarında, bakın banyonun su giderinin kenarında su kaçıran yer varsa, eğer su kaçıran yer varsa buraların çok iyi derz yapılması gerekir. Derz dediğimiz fayansların arasındaki beyaz çimento derzdir. Yani iki fayansın arasındaki beyaz çimento derzdir. Bu gördüğünüz arkadaşlar derzlerin arası kontrol edilmeli. Bu derzlerin arasında çatlak varsa alttaki banyoya, alttaki oturma odasına, ne bileyim yatak odasına bu banyodan su gider. Siz farkına varmazsınız ama zamanla tavanda pamuk pamuk olur. Hemen gösterelim şimdi. Aşağı inelim ve tavanı gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alt katta bu şekilde yukarıdan, süzgeç kenarından ya da çatıdan, oluktan, herhangi bir yerden izolasyon iyi yapılmamışsa su damla damla dahi olsa betona geldiği an beton o suyu çeker ve üzerinde ne varsa boyadır, izolasyondur, patlatır. Yani her yere izolasyon yaptınız, bir yeri yapmadınız, oradan su girer ve diğer izolasyonu da altından yürür, bir şekilde o izolasyonu da kaldırır. Onun için yapmanız gereken beton sıva yapılan yerlerde izolasyon iyi yapılmalıdır. Derzlerin arası çok iyi derz yapılmalıdır. Ve daha sonra diyelim çatı var bunun üstünde. Çatının onarılması gerekir. Kiremitlerin altına kiremit altı konması gerekir ve çatıda saçak olması gerekir ki betona su vurmasın. Eğer betona su vuruyorsa bu şekilde köşelerden rutubet yapar ve boyayı atar arkadaşlar. Burada boya yenilenmesi yapılması gerekir. Ne kadar boya yenilenmesi, yenilenmesi yaparsanız yapın, öncelikle sizin buraya gelen suyu çözmeniz gerekir. Bu havalandırmadan olan bir şey değil. Bu içerideki banyoda yıkanmadan dolayı suyun, su, suyun buharından olan bir şey değil. Bu yukarıdan gelen bir şey. Yani üst taraftan. Üst tarafta komşunuz varsa, komşunuzun banyosu eğer tam bunun üstündeyse mutlaka onun fayansların arası, giderlerin derz çekilmesi gerekir.
Banyo giderinin kenarını kontrol etmek gerekir. Fayansların arası açıksa oralardan su giriyor olabilir. Eğer üstü çatıysa çatının da bir yerlerinden su giriyor demektir. Bu gördüğünüz bu şekilde ise rutubet, işte bu arkadaşlar yukarıdan su giriyor demektir. Bazı evlerde bu siyah siyah olur. Yani küf gibi olur. İşte o tamamen farklıdır. Küf gibi olan içerinin havalanmamasından olur. İçerideki çamaşırı içeride kurutuyorsanız kış aylarında ve içeride herhangi bir ocak, soba yanmıyorsa içerideki buhar su nereye gidecek? Havalanmıyorsa bir de ev tabii ki tavana gidecek. Tavanda da köşelere gidecek. Köşelerde toz şeklinde birikir, birikir. Orada suyu gördükçe beyaz değil de siyah olur. Siyah küf olur. O küf de bazıları aceyle sıkıyor üzerine sprey şeklinde, onu yok ediyor. Ama yine bunun çaresi antibakteriyel boya ya da o evin havalandırılmasıdır. Havalandırmayı iyi yaparsanız, içeride rutubet önleyici şekilde soba yakarsanız, sadece koltuk arkalarında ne bileyim hava sirkülasyonu olmayan yerlerde küf ve rutubet olur. Aklınızda olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.